Hümeyra! Hümeyra'ya ne oldu böyle? Doktor kızım nasıl? Hümeyra!
Endişelenmeye gerek yok. Ama dikkat etmelisiniz. Hümeyra bu ilacı her gün almalı, tek bir gün bile almazsa olmaz. Bildiğiniz gibi. Bu ilacı hayatı boyunca almak zorunda. Nasıl bu kadar dikkatsiz davranırsınız? Şimdi gidiyorum. Hümeyra kendine gelince beni arayın lütfen.
Tamam.
İyi günler.
Güle güle. Hümeyra.
Yenge, Hümeyra'nın doğuştan olan hastalığı değil mi bu? Biraz oynasa yorulurdu. Bayılıverirdi. Hümeyra'nın nesi var? Hep geçiştirdin. Hadi söyle, niçin hayatı boyunca ilaç alması gerekiyor? Söyle, Hümeyra'nın nesi var yenge?
Öyle bir şey yok Şirin. Ciddi bir şey yok. Sadece zayıf düştü o kadar. Şey, stres altındayken nefes alması biraz zorlaşıyor. Hemen bayılıveriyor. Ve o, o kadar işte, başka bir şey yok. Bu ilaç onun için. Güçlü olması için. Vitamin takviyesi için.
Ama Hümeyra bir kere almazsa hayatı tehlikeye girer diyorsunuz. Vitamin bu kadar önemli olamaz. Bu bana pek de inandırıcı gelmiyor.
Yapma Şirin. Bir şey söyledim diye o kadar ciddiye alıyorsun. Tamam hadi sen git dinlen. Hümeyra'ya ben bakarım. Onunla ben ilgilenirim.
Tamam. İstemiyorsan söyleme. Gidelim Nikat.
Hümeyra'nın nesi var?
Dedim ya. Sadece zayıf düştü.
Gerçeği öğrenmek istiyorum. Onun nesi var? Bak, bunu çocukluğumdan beri duyuyorum ama bugün dediklerine inanmayacağım. Çünkü Hümeyra'ya vitamin diye verdiğin hapları gördüm. Ve onların kalp hapı olduğunu da biliyorum. Şimdi onun nesi var hemen söyleyeceksin bana. Hayır, yeter artık. Bana nesi olduğunu hemen söylüyorsun.
Hümeyra'nın kalbinde delik var. Sadece babası ve ben biliyoruz bunu. Hümeyra'nın bunu bilmesini istemiyoruz. Bu yüzden Hümeyra'nın bir dediğini iki etmedim. Hiçbir zaman Ayan ne dediyse yaptım. Ne istediyse verdim. Seninle evleneceğim diye tutturduğunu çok iyi biliyorsun. Bunu yaparken yeri göğü yerinden oynattım. Hasta kızım için her şeyi yaparım. Kızımın hastalığı için elimden hiçbir şey gelmiyor. Ama en azından hastalığının korkusundan onu uzak tutabilirim. Öyle değil mi? Zaten bu hastalığın tedavisi yok. Sadece, sadece kontrol edilebilir. Hümeyra'yı stresten uzak tutmak. İşte bu çok önemli Ayan, çok önemli. Zira bunu yapmazsak Hümeyra'nın hayatı tehlikeye girer. Başka, başka kimse bunu öğrenmemeli Ayan. Kesinlikle.
Hümeyra'nın kalbinde delik olduğunu hiç kimse öğrenmemeli.
Ama artık gerçeği öğrendim anne. Her şeyi biliyorum.
Kim bilir Bayan Faruki nerede? Stadyum da kapanmıştır. Bu saate otobüs de kalmaz.
Ama abi neden otobüsle gitmesine izin verdin ki? Şu anda her yerde yollar kapalı zaten.
Tamamıyla benim hatam. Abi, Zoya'ya otobüsü söylememeliydim. Belki de otobüsten bahsetmeseydim ya da engelleseydim böyle bir şey olmazdı.
Ama o da bunu anlamalı. Bugün grev olduğunu ona söyledim. Bayan Faruki, ne olur aç şu telefonu.
Allah'ım ya, neden bağlantı kesiliyor? Şarjım. Allah'ım, sen beni Bayhan'dan koru lütfen. Burası nasıl bir yer? Ankesörlü telefon falan da yok. Ah, ah çok şükür. Bu dağın başında bir otobüs durağı varmış. Kesin bir otobüs geçer herhalde.
Anne bayağı geç oldu. Bayan Faruki'yi almaya gidiyorum.
Ama abi, Oraya nasıl gideceksin? Oraya giden bütün yollar kapalı. Ve haberlerde göstericilerin Minal Rezidans'ın yanında barikat kurduğunu söylüyordu.
Oraya gitmem lazım. Eğer Zoya oradaysa ne olursa olsun.
Doğru söylüyorsun Asaf. Gitmen gerek. Allah bilir Zoya nasıl korkmuştur. Allah onu korusun.
İnşallah en azından arayıp nerede olduğunu söyler. Yoksa onu nerede nasıl bulacaksın abi?
Numarasına da bir türlü ulaşamıyorum.
Dur! Dur! Aa,
Bana dur işareti mi yaptın?
aa, evet, otobüs sandım çünkü. Yani burası otobüs durağı, o yüzden... Aa, ben bir saattir otobüs bekliyorum. Göl kenarındaki üst geçide beni bırakabilir misiniz acaba? Eve gitmem lazım. Burada da kimse yok. Otobüsler grevde. Sanıyorum bu saatte otobüs gelmeyecek. Taksiler de yok. Yani bir mahsuru yoksa bu ıssız yerde mahsur kaldım.
Tamam. Atla, seni bırakırım.
Ee, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Eğer siz gelmeseydiniz Allah bilir daha ne kadar bekleyecektim.
Şalın. Kapıya sıkıştı.
Ah evet. Teşekkür ederim.
Gidelim mi?
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.